Yağız, artık burada kalmaman gerek.
Niye?
Kendine ev bulman lazım.
Ay neden?
İstemiyorum seni. Allah Allah, mecbur muyum senin bu kadar baktım yeter artık.
Ne? Tam neden onu bir söyle.
İstemiyorum.
Tam sebebi olması lazım.
Ay bıktım senden.
N- neden?
Bıktım. Artık yeter. Ben kendim bak yaşım ilerledi. Ben seninle uğraşamam da artık. Kendine ev bul.
Tamam. Bir şey mi var? Biri bir şey mi dedi?
Hayır bir şey demedi. İstemiyorum.
E durduk yere niye böyle bir şey yaptın?
Ay istemiyorum.
Daha dün diyordun kalmandan memnunum diye.
Ama şimdi can- canım istemiyor şimdi de.
Ama bir tamam dün deseydin o zaman.
Demedim. Şimdi artık dün seni kırmak istemedim.
E ne yapacağım ben şimdi o zaman?
Dün öyle.
E şimdi kırmak mı istedin yani?
Ama şimdi ne yapayım? Ev bulacaksın mecbur.
E o zaman yani şey yapacaksın.
Benim arkadaşlarım gelecek.
Tam hangi parayla ne yapacağım onu da bana bir söyle, ben onu bileyim.
Vallahi bilmiyorum.
O zaman o zaman sende vardır.
Annene yedirmeseydin paraları.
Sen al bir ev bana o zaman.
Ben sana ev alamam maalesef.
E bana ev buradan git diyorsun, o zaman ben gitmem için bana burada ev alacaksın.
Anan paralarını yedi. Niye yedirdin annene paralarını?
Anneme para mı yedirdim ben?
Yedirdin tabii. Anne,
Ben ne zaman anneme para yedirdim? Anne benim hayatta olduğumdan haberi bile yok ya.
annen aldı kaçtı ya paralarını senin.
Ne zaman kaçtı ya?
Aa, annenin yanına git o zaman. Annen nerede?
Benim haberim yok. Benim annemden haberim yok. Benim annem beni hayatta bile bilmiyor.
Bul anneni.
Nasıl bulayım ya? Bu hasta halimle mi?
Ver, gazeteye ver.
Ben hasta halimle mi bulayım?
Sen hasta değilsin artık, iyileştin gidebilirsin.
Var. Hastayım ben.
Hayır hiçbir şey yok.
Nereden?
Sapasağlamsın.
Kanıtlarım sana.
Hani neyi kanıtlıyorsun?
Hasta olduğumu kanıtlarım sana.
Hadi bakayım söyle bakayım neyin var?
Kemik erimesi var bende. Oldu mu? altı yaşından beri bende kemik erimesi var.
Allah korusun.
Oldu mu şimdi?
Üzüldüm şimdi.
Doktora gittim, var.
Tamam Kaan.
Ölümcül bir şey var. Strese girmemem lazım benim.
Ay Kaan'cığım.
Eğer bacağım bile kesilir benim eğer strese girersem.
Ay Allah korusun. Ay gel gel gel. O zaman kovmuyorum seni. Yanımda duracaksın tamam mı? Ah benim canım. Üzüldüm. Ben sağlamsın. Ayaklarının üstünde dur diye düşündüm. Kendi işini kur yap diye.
Ya bunu ben de söylemek istemezdim ama işte.
Canım benim. Çok üzüldüm gerçekten.
Yani ben saklamaya çalıştım yani.
Ah benim yavrum benim.
İşte.